Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Bugünkü video analizimizde AKP rejiminin, Erdoğan hükümetinin Amerika Birleşik Devletleri'ne yolladığı Fethullah Gülen dosyasının içine bakacağız. 4 yıldır Erdoğan rejimi tarafından her platformda, her basın toplantısında ya da her televizyon programında ya da miting meydanlarında Erdoğan tarafından tekrar edilen bir ifade var. Biliyorsunuz biz 80 koli evrak yolladık Amerika'ya, her türlü delili gönderdik ama Amerika Fethullah Gülen'i bize vermiyor, iade etmiyor şeklinde bir söylem var. Zaman zaman bu serzeniş, zaman zaman şikayet, zaman zaman da bir öfke patlaması şeklinde yansıyor. Bugüne kadar defaatle çağrı yaptık. Defaatle dedik ya siz Amerika'ya nasıl bir evrak yolladınız? Çünkü Amerikan makamları diyor ki bize gelen evrakları içerisinde delil yok. Bugüne kadar biz bu evraklar içerisinde Fethullah Gülen'in darbe girişimine karıştığı, darbe girişimini yönlendirdiği, darbe girişiminin arkasındaki fail olduğu yönünde bir delile rastlamadık. Dahası bize gönderilen suçlamalarla ilgili delil kriterine uygun bir şey göremedik. Dolayısıyla bu dosya ilerlemiyor şeklinde bir açıklama geliyor Amerika'dan. Bu değişik platformlarda, değişik defaatte, değişik şekillerde bugüne kadar söylendi. Gün oldu, Kongrenin İstihbarat Komitesi Başkanı bunu Fox TV ekranında söyledi. Gün oldu, Beyaz Saray'da ya da dışlarındaki basın briefinginde söylendi. Gün oldu, resmi beyanlarda, açıklamalarda çıktı. Şimdi bu bölümde, bu programda başka bir şey yapacağız. Çünkü bu konuya dair defaatle yazı yazdım. YouTube kanalımda çok sayıda video yaptım, anlattım. Hatta 2020 yazında, Temmuz'unda Erdoğan'ın gözde iş adamlarından Ekim Alptekin'le Bijan Kian'ın yasa dışı lobicilik faaliyetleriyle ilgili mahkemesi esnasında Adalet Bakanlığı Dış İlişkiler Komitesi, Dış İlişkiler Başkanlığı'ndan bir uzman geldi. Virginia'da, Alexandra'daki mahkemede, ki o isimler mahkum oldular. Yani Erdoğan adına Gülen'i kaçırma toplantısı yapma suçlaması vesaire. O başka bir konu olduğu için onları şimdi açmayacağım. Ama orada kürsüye çıkan bakanlık yetkilisi dedi ki ya biz bugüne kadar Türkiye'den defaatle talep istedik. Hani Fethullah Gülen'i istiyorsanız ya da Fethullah Gülen'le ilgili cemaatin önde gelen isimlerine ya da listede isim olan insanlarla ilgili bir dosya gönderiyorsanız içerisinde delil olmak zorunda. Tartışmasız delil olmak zorunda. Bize gelen bütün dosyaların içerisinde biz buna kadar göremedik. Hatta şöyle bir şey oldu. Türkiye'nin gönderdiği dosyalardan sonra 15 Temmuz'un hemen akabinde, dikkat edin 15 Temmuz Cuma'ydı. Pazartesi günü Amerika'ya dosya teslim edildi. O hengamede nasıl hazırlandı sorusu önemli bir soru. Yoksa dosya hazırlandı da 15 Temmuz için bekletilmiş miydi sorusunu kafanızın bir kenarında tutmanızda fayda var. Neyse, savcı dedi ki biz bugüne kadar bunu başaramadık. O yüzden dedi ki bakın biz Türkiye'ye ekip yollayalım.
Bu ekip bir dosya nasıl hazırlanır size briefing versin. Aslında Türkiye'ye hakaret bu. Ama Erdoğan rejiminde bunlar pek hakaret olarak algılanmıyor. Amerika'dan Türkiye'ye heyet gitti. Bu heyet Adalet Bakanlığı ve Güvenlik Bürokrasisinden isimlerle görüştü. Fethullah Gülen'le ilgili bir dosya hazırlayacaksanız dosya nasıl hazırlanmalı öğrettiler, gösterdiler. Parantez açayım. Erdoğan'ın Trump'la olan yakın ilişkisi ve Trump'ın Erdoğan'la olan o sıra dışı tanımlanamayan ilişkisi esnasında Fethullah Gülen ismi sık sık gündeme geliyor. Mesela John Bolton'un kitabında ya da New York Times'ta çıkan analizlerde de vardı bunlar. John Bolton Ulusal Güvenlik Danışmanı'nın kitabında Trump'ın ya bir şey yapın Gülen'i gönderin talimatı verdiği ama uzmanlarının ve özellikle de Beyaz Saray'daki önemli koltukları işgal eden kişilerin hukuken bunun mümkün olmadığını söylemedikleri gibi detaylar var. Bu parantezi kapatalım. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Hani bu özeti geçtim. Şimdi içeri gireceğiz. Yani biz bugüne kadar ısrarla şunu söyledik. Ya Sayın Erdoğan hükümeti, madem bu kadar iddialısınız, darbenin altında Fethullah Gülen var, darbenin arkasında Gülen cemaatinden isimler var. Ya şu Amerika'ya teslim ettiğiniz dosyaları bir kamuoyuyla paylaşın. Kamuoyu da bir görsün. Ya evet gerçekten siz tatmin edici, ikna edici bir delil ortaya koydunuz mu? Hani 80 koli dosya gönderdik dediğiniz ve daha sonra ekstra dosyalar gönderdiğiniz kolinin içerisinde neler var? O koli bir açın dedik. Bugüne kadar bunu açmadılar. Ama ben şimdi bu bölümde, bu videoda o koliyi açıyorum. O kolinin içerisindeki Amerika'ya gönderilen dosyanın içinde neler var? Şimdi size onları anlatacağım. Ve bu dosyanın içerisindeki bilgileri ya da dosyanın içerisindeki detayları gördüğünüz zaman artık elinizi kafanızın arasına alır. Ya bizi bunlar mı yönetiyor dersiniz? Güler geçer misiniz? Ya da hani eskilerin kahtiriçal dedikleri devlet adamı eksikliği meselesinin ne kadar ileri boyutta olduğunu mu görürsünüz? Tercih sizin. Ama ben okuduğum zaman güldüm geçtim. Hani gülüp geçmedim tabii ki, gazeteci olarak bunların hepsini inceleyip dosyaları okuyup size aktarmaya çalışıyorum ama hani güler misiniz ağlar mısınız hali durumu söz konusu. Çok detaya girmeden özetle söyleyeceğim. Ankara 17. Ağır Ceza Mahkemesi'nin hazırladığı bir dosya Amerika Birleşik Devletleri'ne göndermek üzere hazırlanıyor. Toplam 300 küsür sayfa bir doküman. Bu 300 küsür sayfalık dokümanın içerisinde Fethullah Gülen'le ilgili işte 2 Mayıs 2017 tarihli 2 Mayıs 2017 tarihli bir iade talepnamesi var. Fethullah Gülen'in neden iade ettikleri, iade talebi istendiği yazısı var. Arkasında Fethullah Gülen'in nüfus kaydı bilgileri var, fotoğrafları var. Sosyal medyadan, internetten toplanmış ve Fethullah Gülen'le ilgili iddianame özetleri var. Genelkurmay çatı davasının iddianamesini özetlemişler. Öldürülenler, işte 15 Temmuz'da ilgili öldürülenlerin listesi, fotoğrafları, nereye defnedildikleri, işte emniyette hayatını kaybeden kişilerin isimleri, nereye defnedildikleri gibi detaylar. Fethullah Gülen'le ilgili yakalama emirleri var. 33 tane delil konmuş Fethullah Gülen'le ilgili. Bu 33 tane delilin içerisinde neler var?
Komutanların görüntüleri var. İşte darbe girişimine dair bazı fotoğraflar var vesaire ve delillerin içerisinde de ifade tutanakları var. Mesela Kuzgun'dur, Şapkadır, işte 15 Temmuz'daki meşhur ifade veren gizli tanık olan isimler var. Hulusi Akar'ın beyanı var. Levent Türkan'ın ifadesi var. Hatırlarsınız, Levent Türkan'ın ifadesi üzerinde de çok fazla spekülasyon yapıldı daha sonra. Bazı gizli tanıkların ifadesi, bazı itirafçıların ifadesi var ve buna dair Adil Öksüz'le ilgili MASAK raporu, Adil Öksüz'ün Amerika'ya gelişi ve bunlarla ilgili beyanlar, sonuçta 33 delil olarak bunlar listelenmiş sanıklar. Şimdi dosyanın toplamı bu, özeti bu. Ben size çok matrak bir bölüm getireceğim. O da bilirkişi bölümü. Şimdi aslında iddianamenin özet bölümünde, yani Amerika Birleşik Devletleri, şu an ekrana getirdiğim bölüm, Amerika Birleşik Devletleri yetkili makamlarına diye başlayan ve 2 Mayıs 2017 tarihli bu dosyanın özünde Fethullah Gülen'in neden tutuklanması ve Türkiye'ye iade edilmesi gerektiğini anlatan bölümler. Ya özetle söyleyeyim. Havuz medyasında çıkan haberlerin hepsini almışlar, toplamışlar ve demişler ki bu böyledir, edinilmiştir, öğrenilmiştir, değerlendirilmektedir, şeklinde anlaşılmaktadır diye devam ediyor. Ve gerçekten de hani bırakın bir hukuk metnini, yani bir gazetecilik kriterinden bile bu belgeler geçmez. Bu belge, yani bu, daha doğrusu bu yazılar geçmez. Yani düşünün, Fethullah Gülen Zerdüştlükle başlıyor, gidiyor. Yani Fethullah Gülen yemin metninden giriyor. İşte 7 basamaklı piramitten şeyden bahsediyor, piramit modelinden bahsediyor. Yani Fethullah Gülen'le ilgili öyle tanımlamalar yapılmışlar ki hani cemaat bilinmez bir yapı değil. Bu gök kubbe altında Gülen cemaatine dair söylenmedik hiçbir şey kalmadı. Yani zaten hani havuz medyası söylüyor. Havuz medyası dışında zaten cemaatin içinde isimler de sosyal medyadan zaten en mahrem şeylere kadar her şeyi yazıp çiziyorlar. Yani cemaate dair bilinmez hiçbir şey yok zaten. Ama hükümet medyasında Amerika'ya gönderilen evrakta diyor ki kainat imamı, kutsal insan, büyük efendi, kutsal kişi, Mehdi, Mesih, öbür tarafla istişare etme özelliği olan, tırnak içerisinde söylüyorum. Yani böyle bir tanım. Yani affedersiniz de yani bu ülkede herkesin her şeyi bildiği bir konu varsa o da Gülen cemaatidir. Hani futbol, herkes futbolu bilir, herkes Gülen cemaatini de bilir. Çünkü yıllardır yazılıp çiziliyor, yıllardır yazıldı zaten, söylendi. Yani böyle bir tanımlama yok. Ama siz Amerika'ya gönderdiğiniz dosyada bunları koymuşsunuz. İşte dediğim gibi yani öyle komik, Havuzda gülüp geçtiğimiz haberler vardı havuz medyasında çıkan. Ya işte nedir? Cemaat kendi arasında gizli haberleşme yapıyor. Bunların içerisinde işte peluş kağıtlarla yazışıyorlar. Sıkıntı olursa o kağıtları yiyorlar şeklinde bir bölüm vardı ya, havuz medyasında gülüyorduk. Ya da işte boğazın altına fiber dinleme yaptılar. Ya da işte emniyetin çatısına anten koydular. Oradan dinleme yaptılar şeklinde şeyler. Ya biz havuz medyasında gördüğümüz, manşetlerde gördüğümüz, havuz medyasının televizyon tartışma programlarında konuşulan konuları Amerika'ya dosya yapıp göndermişler. Delil var mı? Hiçbir delil yok. 33 tane delil maddesi konmuş ve bunların içerisinde gerçekten hani okuduğunuz zaman hani bir Amerikalıların çok yaygın olan bir böyle bilim kurgu romanları hikayelerindekiler gibi bir hava alırsınız. Yani Amerikalı bir savcının okuduğu zaman bir fiction şey okur. Hani bir böyle bilim kurgu okumuş falan gibi gelir. Çünkü gerçekten böyle uçmuş bir metin var, tanımlama var. Yani bir Amerikalı güvenlik görevlisi, savcı bu metni okuduğu zaman tabii anlayabilirse, çünkü İngilizce çevrildiği zaman nasıl izah edilir bilmiyorum. Şöyle başlıyor, işte Zerdüştlükte olduğu gibi diye başlıyor. Yani ya İslami bir cemaatten bahsediyorsun ve Zerdüştlerle birlikte tanımlıyorsun vesaire. Yapılanmada dediğim gibi birçok şey Amerika'da legal olarak yapılan şeyleri burada suç gibi göstermişler. İşte kamuoyunu etkilemeye çalışmak vesaire. Bu tip şeyler. Ama bunların dışında benim asıl geleceğim bir yer var. Şimdi yani bu hani Amerikalılar dedi ki ya kardeşim bize dosya gönderiyorsunuz, içinde delil yok. Hani suçlamaların hepsi havada duruyor. Ya böyle soyut ifadelerle dolu, somut hiçbir belgenin olmadığı bir dosya göndermişsiniz ve bu dosyayla bırakın Fethullah Gülen'i, yani herhangi birisini bile alamazsınız diyor Amerikalılar. Dolayısıyla Türkiye'de işte 4 yıldır söylüyor, 5 yıldır söylüyor. Biz dosya verdik, 80 kulübü dosya verdik ama hiçbir şey olmuyor. İşte ben size dosyanı açtım, içinden okuyorum size neler gönderdiklerini. Şimdi burada bir bölüme geleceğim. Asıl benim bu videoyu yapmama neden olan bölüm bilirkişi rapor bölümü. Yani Fethullah Gülen cemaatinin bir terör örgütü olarak suçlanmasına sebep yapılan bölüm bir bilirkişi raporu var. Bilirkişi raporu da Fethullah Gülen bölümünün, Fethullah Gülen cemaatinin neden terör örgütü olduğu anlatılıyor ve Amerika'ya gönderilen bir numaralı delil bu. Yani hani bir numaralı delil olarak koyduğunuz şey nedir? En güçlü, en önemli delilinizdir. Hani Amerika'ya gönderiyorsunuz ve dosyanın içerisindeki bir numaralı deliliniz bu. Peki ben şimdi o bir numaralı delili size satır satır okuyacağım. Diyeceksiniz ki ya hani yüzlerce sayfa içerisinde nasıl yapacaksın? Şöyle söyleyeyim. Bu bir kere yüzlerce sayfa değil, sadece 6 sayfa. 6 sayfalık bir bilirkişi raporu var. Ve bir numaralı delil olan bu bilirkişi raporunda cemaatin neden terör örgütü olduğu kısmı var. Ve bu rapor dediğim gibi gerçekten Hani aklı ziyan mı diyeceğim yoksa gülüp geçecek miyim bilmiyorum. Ya da hani Türkiye'de bu işler nasıl zıvanadan çıkıyor sorusunu bir taraftan ekrana bakıyorum, kusura bakmayın. Neden? Çünkü yanlış bir şey aktarmak istemiyorum. Evraktan okuyacağım. Evraktan size aktarmaya çalışacağım. Çünkü hani ciddi bir dosyadan bahsediyoruz. Hani terör örgütü suçlaması yapıyorsun ve Amerika'ya gönderdiğim bir evraktan bahsediyorum. Peki evrakta neler var, neler koymuşlar? Ben size şimdi bunların ekrana da getireceğim bu 6 sayfalık bölümü. Ama burada bir parantez açacağım. O da şu. Şimdi ben o yıllarda Ankara'daydım. Ankara temsilciliği yapıyordum. Bugün Gazetesi'nin, Kanal Türk'ün Ankara temsilcisiydim ve orada siyasilerle çok yoğun temastaydım. Erdoğan dahil, Hakan Fidan dahil birçok AKP önde gelen ismiyle görüşüyordum. Çünkü Ankara temsilciliği böyle bir iş zaten. Onlarla televizyon programları yapıyorduk vesaire. Şimdi 2012 Haziran'ında Büyükelçiler Konferansı vardı ve Erdoğan büyükelçilerle, ki o dönemde başlayan bir gelenek de hala devam ediyor. Büyükelçilerle hem açık hem de kapalı toplantı yapıyor. Yani kapalı dedim, medya kapalı toplantılar yapıyordu. Orada kulislere düşmüştü. Ankara kulislerinde çok konuşulan bir şey vardı. Erdoğan büyükelçilere hitaben diyor ki, hani Gülen cemaatiyle Erdoğan arasındaki gerginlik ya da çatışma adına ne derseniz deyin 2013 sonrası başlamadı. Aslında 2010 sonrası bu başlamıştı ve Erdoğan'ın kendi ifadeleri zaten gösteriyordu bunu. Ve bu tartışmaların içerisinde 2012 Haziran'da Büyükelçiler toplantısında Erdoğan diyor ki kapalı bölümde, canımı sıkmasınlar, aynen tırnak içinde söylüyorum, onları bir savcı iki polisle terör örgütü ilan ederim. Şimdi bir savcı iki polisle terör örgütü ilan edemezsiniz. Çünkü terör örgütü ilan etme süreci bir mahkeme sürecidir, Yargıtay sürecidir vesaire. Yani bunun bir takım kriterleri var. Ama Erdoğan bunu söyledi. Tabii Ankara kulislerine bu konu düştü. Kulislerden yansıdı ekranlara ya da kulislerden köşe yazılarının satır aralarına geçti. İktidar bunu reddetti. Erdoğan reddetti. Olur mu öyle şey, böyle şey mi olur falan dendi. Konu bir şekilde üzeri kapatıldı. Ama şöyle söyleyeyim, Haziran 2012 o dönemde Emniyet istihbaratının tümden lağvedildiği dönemler. Hatta bir yazı yazmıştım ben bu döneme dair. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa böyle bir şey oluyor diye. O dönemin Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç beni çağırıp bayağı ağır bir fırça atmıştı ve bu haber yüzünden fatura ödersin demişti bana. Ben de şaşırmıştım. Niye böyle bir şey? Yani haberde yanlış bir şey mi var dedim. Hayır dedi. Yalan bir şey var mı? Yok. Peki niye bu tepki? Dedim. Yani neden Erdoğan çok tepki göstermiş, kendisinin ifadesi o şekildeydi. Neden böyle bir haber yaptığımı sordu. Ben de haber değerli olduğu için yaptım dedim. Yani böyle bir tartışma yaşamıştık Bülent Arınç'la birlikte o dönem. Neyse bu Haziran'daki hadise, şimdi diyeceksiniz bunu niye anlatıyorum? Şimdi bu Amerika'ya gönderilen dosyayı okurken şunu fark ettim. Erdoğan dediğini yapmış. Nasıl yapmış? Bir savcı iki tane polis ile Gülen Hareketini terör örgütü olarak tanımlamış. Bilirkişi raporu diye Amerika'ya gönderdiği dosyaya koymuş. Şimdi bilirkişi raporu delil, bir numaralı delil. Örgüt hakkında bilirkişi raporu diyor. Ve bilirkişi beyanı var. Bilirkişi beyanından şimdi ekrana getiriyorum. Bilirkişi beyanında diyor ki işte bizler işte 176 943 ve 187 616 sicil numaralı kolluk. Bunlar iki tane polis. Biri baş polis, birisi düz polis memuru. Sicil numaralarına göre baktığımızda 1994-95'te emniyete girdikleri ve Mehmet Ağar kadrosundan olduklarını söyleyebilirim. O dönemin kadrosundan insanlar ve bu isimler diyor ki biz son 3 yıldır Gülen Hareketi ile ilgili, onlar terör örgütü diyor, çalışmaları fiilen yürütüyoruz. Bu çalışmaların içerisindeyiz. Dolayısıyla bu konuyu biliyoruz. Bilir kişiyiz diyor. Bu işi biliyoruz diyor. Savcının talimatı üzerine böyle bir çalışma hazırladık diyor. Şimdi dakika bir gol bir. Ya bilirkişi böyle çalışılmaz. Bilirkişi böyle olunmaz. Yani bilirkişi mahkemeler tarafından belirlenen bir bilirkişi havuzu vardır. Ve bu bilirkişi havuzlarındaki isimler mahkemelerce belirlenir. Öyle kafanıza göre bilirkişi belirleyemezsiniz. Ama burada savcı, bir tane savcı, iki tane polisi görevlendiriyor. Bana bir cemaatin terör örgütü olduğu ile ilgili bir rapor hazırlayın diyor. Çünkü beyanlarında aynen böyle söylüyor. Hani böyle bir görev aldıklarını söylüyor ve 3 yıldır bu çalışmayı yaptıkları için kendilerini bu konuda yetkin görüyorlar. Şimdi siz kendinizi bir konuda yetkin bilirkişi tayin edemezsiniz. Bu da usulsüz bir şey. Hani Türkiye'de ne usulüne uygun dersiniz olabilir ayrı bir konu ama bu ciddi bir konu. Hani Amerika'ya bir dosya gönderiyorsunuz ve dosyaya koyduğunuz bir numaralı delilden bahsediyorum size. Ve devam edelim. İşte örgütün kuruluşundan bahsediyor. Yani yine havuz medyasında çıkan ifadeler var. Havuz medyasında çıkan şeylerle birlikte. Yani şimdi şöyle bir cümle kurun. Havuz medyasında çıkan ifadeleri aynen almışlar. Amerika'ya gönderilen dosyaya koymuşlar. Diyor ki mesela 1990'lı yılların başından itibaren yurt dışına açılmaya başlayan yapı zaman içerisinde hayatın doğal akışına aykırı şekilde dünya genelinde 160 ülkede faaliyet gösterir hale gelmiştir. Şimdi bu cümleyi koydunuz. Şimdi Amerika'ya gönderdiniz. Amerikalı yetkili, savcı, hakim, işte bakanlık bürokratı okuduğunda ne düşünür? So der, yani ne var? Yani şimdi ne bu? Şimdi yani bir komplo teorisi. Yani bunun arkasında kim var? Ya kim olduğunu ortaya koymak zorundasınız. Ama hayatın olağan akışına, doğal akışına aykırı. Niye? Çok hızlı büyümüşler. Yani şimdi Amerikalı birisi dediği zaman diyecek yani size. Hani Türkiye mahkemeleri de demesi gerekir de hani Amerika'dan bahsediyoruz. Hani bu dosyanın özeli bu olduğu için. Örgütün kuruluş amacı diye bir bölüm açmışlar. Örgütlenme stratejisi. Yani <laughs> şimdi burası zaten gerçekten nasıl söyleyeyim, akla ziyan komplo teorileri, yani böyle 3. sınıf Fatih Tezcan yazıları gibi şeyleri almışlar. Amerika'ya göndermişler. Nedir? İşte mesela diyor ki yurt, okul, dershane ve ışık evlerinde beyin yıkama metotlarıyla, mesela böyle bir iddia kullanırsanız bunun delillerini de koymanız gerekir. Yok böyle bir şey tabii. Beyin yıkama metotlarıyla sorgulamayan, düşünmeyen, mutlak itaati esas alan insan tipi yetiştirme, dinler arası diyalog çerçevesinde semavi dinlerin temsilcileriyle görüşerek kendisini İslam adına muhatap gösterme.
Yani Papa ile görüşmeyi de suç olarak kabul etmiş. Devlet dışında kimsenin kendisine bağlı bir ekonomik kuruma, şirket birlikleri ve konfederasyonlar kurularak zenginler kulübü oluşturma. Yani şimdi bunu Amerika'ya dosya niye korsunuz, niye gönderirsiniz ve bunu bilirkişi olarak bir numaralı delil olarak gönderiyorsunuz. Gerçekten akla ziyan şeyler. Yani örgütün yönetim modeli diyor. Lider merkezi bir yere sahiptir. En yakın insanlar liderin koruyucusudurlar. Hani hasbelkader bu cemaati ben çeyrek asırdır tanırım. Hiç duymadığım ifadeler var. Herhalde bilmediğimiz bir yapıdan bahsediyorlar. Lider etrafında örgütlenen hareketin en dışında ise örgüte ilgi duyanlar, burası tırnak içerisinde bulunuyor. Bu tür bireyler önemlidir çünkü örgüt meşruiyeti sempatizanlarının sayıca çokluğuna dayandırmaktadır. Bu bireyler esas itibariyle örgüt içinde değillerdir, tırnak içerisinde nedense. Ancak örgüt dışında da değillerdir. Şimdi Amerikalı bir savcı, hakim ya da bakanlık bürokratısınız ve önünüze bu metin geldi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından gönderildi. Şimdi okuyorsunuz. Bu bireyler esas itibariyle örgüt içinde değillerdir. Örgüt içinde değilmiş. Peki. Örgüt dışında da değillerdir. Nasıl yani? Şimdi hem örgüt içinde değilsin hem dışında değilsin. Neredesin abi? Yani nasıl bir tanımlama bu? Ve bunu bir hukuki metne koyuyorsunuz. Bir numaralı delili okuyorum ben size. Sadece örgüte ilgi beslemektedirler. Yani şimdi Fethullah Gülen örgütlenmesi, gizlilik, hiyerarşik yapılanma, pelür kağıtlar ile haberleşme. Ya pelür kağıtlarla haberleşme. Şimdi gizli örgütlenmeden bahsediyorsun, dünya çapında örgütlenme diyorsun, pelür kağıtlarla haberleşiyorsun. Yani pelür kağıtlarla haberleşen gizli bir örgütlenme nasıl yapılabilir? <laughs> Yani gülüp geçiyorduk biz havuz medyasında bu haberleri okuduğumuz zaman. Gerçekten gülüp geçiyordum ben bunları. İşte Nazif Karamanlar, Abdurrahman Şimşekler, Ferhat Ünlüler A Haber'de anlatıyordu, Sabah'ta çıkıyordu, öbür gazeteciler yazıyordu. Ya ben bunlara gülüyordum. Ya güldüğüm dosya Amerika'da önüme gelen dosyanın içerisinde şimdi buyurun. Yani güldüğümüz dosyalar Amerika'ya delil olarak göndermişler. Böyle şeyler var. İşte paralel devlet kurma çalışmaları demiş. İstihbarat ağı ve arşivi. Yani örgütün bir arşivi var diyor. Peki nerede bu arşiv? Yani bunu sizin delillendirmeniz, söylemeniz, ortaya koymanız gerekir. Bu örgütün arşivi diyor. Yasa dışı örgüt dinlemeleri var diyor. Kim kimi dinlemiş, nereye dinlemiş bunların hiçbiri dair bir bilgi yok. Baskı oluşturma diyor. İşte örgüt korku imparatorluğu oluşturmayı başarmıştır diyor. Ya korku imparatorluğu ne demek? Nasıl başardı? Yani diyorum köşe yazısı değil bu. Bu bir mahkeme evrağından bahsediyorum ve bu Amerika'ya Fethullah Gülen'le ilgili gönderilen bir numaralı en önemli delilden okuyorum ben size. Bu şekilde devam edip gidiyor. Siyasi baskı. Örgütün siyasetle ilişkisi faydacı ve hatta fırsatçı temelde olup öncelikle siyaset ve kurumlar üzerinde etkili kadrolaşmaların önünü açmayı, elemanlarını etkili konumlara taşımayı, onların korunup kollanmasını sağlamayı hedeflemektedir. Şimdi Amerikalı bir yönetici bunu okuduğu zaman yine so what diyecek. Ne yani şimdi ne? Çünkü bu legal bir sivil toplum hareketidir. Bütün Amerika'da bunun örnekleri vardır. Yani insanlar taraftarlarının haklarını korumak ister. Onların önünü açmak ister. Lobi faaliyetleri zaten bunun içinde var.
Ama Amerika'ya böyle suç örgütü olarak gönderilmiş. Medya ve psikolojik harekat diyor. İşte örgüt medyayı güçlü, medyada örgütçüler işte lobi yapıyorlar, gündem belirlemeye çalışıyorlar şeklinde ifadeler var. İşte devlet otoritesini yönlendirmeye çalışmak gibi şeyler var. Bürokratlar, gazeteciler televizyonlarda yorumlar yaparak, gazeteciler yazı yazarak örgüt adına algı çalışması yapıyormuş. Yani şimdi bunu dediğim gibi bunun üzerine çok fazla yorum yapmanın da bir anlamı yok. Diyor ki mesela 1980'li yıllardan itibaren örgüt dershanelerinde ve okullarında yetişmiş kadrolar kalifiye insan kaynağı ve izlenmiş oldukları tedbir ve takiye politikaları sayesinde devletin stratejik kurumları içerisinde kadrolaşma imkanı kavuştu ve gün geçtikçe görev yaptıkları kurumların karar ve uygulama mekanizmalarını ele geçirdikleri. Şimdi bu iddiayı niye dayanarak delillendireceksiniz? Yani nasıl anlatacaksınız? Gerçekten böyle bir akla ziyan bir bilirkişi raporu ve devamında dediğim gibi birkaç tane de gizli tanık ifadesi var. Gizli tanık ifadelerinde bunlar işte örgütün yıllardır çalıştığı, gizli kaldığı, kendini gizlemeye çalıştıkları vesaire. İşte hatta Fethullah Gülen'in kendi elemanlarını dinletmeye çalıştığı vesaire. Yani yıllardır dediğim gibi bu gök kubbe altında cemaatle ilgili söylenmedik hiçbir şey kalmadı. Orada havuz medyasına çıkan haberleri kaynağı belli olmadan kim söylemiş, hangi gizli tanık söylemiş, hangi mahkeme evrağında söylemiş, hangi ifadede söylemiş onlar bile yok. Hani mesela diyor ki işte Fethullah Gülen bir görüşmesinde diyor ki seni 15 yıldır dinletiyorum, hakkını helal et dedi diyor. Ya bunu kim dedi, kime dedi, nerede dedi, hangi mahkemede, böyle bir şey yok. Sadece tırnak içi bir ifade. Ha bunun hangi dosya olduğunu dosyayı takip edenlerden birisi olduğum için biliyorum ama yani gönderdiğiniz evrakta bilirkişi raporunda bir numaralı dosyadan bahsediyorum. Bunların hiçbirisi yok. Sonuçta netice ve kanaat diyor. Fethullah Gülen yapılanması 3713 sayılı terörle mücadele kanunun 1 ve 7. maddeleri gereğince diyor. Terör örgütü kararını veriyor. Altında da baş polis memuru şifresini, kodunu, şeyini söyledim. Bir de polis memuru, altında da Cumhuriyet Savcısı var. Yine Cumhuriyet Savcısının da sicili altında. Şimdi 6,5 sayfalık bir evraktan bahsediyorum. 6,5 sayfalık bir evrak Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderilen ve Fethullah Gülen aleyhine bir numaralı delil olarak dosyaya giren evrak. Ankara 17. Ağır Ceza Mahkemesi'nin talebi üzerine hazırlanmış. Şimdi 2012 Haziran'da Büyükelçiler Zirvesi'nde Erdoğan'ın kapalı kapı arkasında söylediği bir cümle vardı. Dediğim gibi canımı sıkmayın, sizi bir savcı iki polisle terör örgütü ilan ederim demişti. Evet, Erdoğan dediğini yapmış, öyle gözüküyor. Bir savcı iki polisle terör örgütü ilan etmiş. Terör örgütü ilanı böyle olmuyor. Şimdi bu metni alayım. AKP'lere şöyle anlamaları için daha kolay izah edeyim. FETÖ ifadesinin yerine AKP koyun. Bir savcı iki polisle alın size AKP terör örgütü olur. Hani bu kadar Laçka bir dosya hazırlamışlar. Amerika'ya gönderdikleri dosya bu. Amerikalıların kardeşim burada delil yok, hiçbir şey yok dedikleri şey bu. Hatta mahkemeye çıkan Adalet Bakanlığı yetkisi dedi ki çok laf var, çok sayfa var ama hiçbir şey yoktu, delil yoktu diyor. Yani Türkiye'de bir devlet aklı olsa bu dosya karşısında biraz utanır ama öyle bir dertleri yok. Yani Fethullah Gülen'i Amerika'dan almak gibi bir dertleri yok. Böyle bir gündemleri yok. Sadece onun politikasını, propagandasını yapmayı tercih ediyorlar. Peki ne oldu? Şimdi gelinen şeyde dosyanın içerisine bakıyorsunuz. O 300 küsür sayfalık evrakta iddianame özetlerinden tutun diğer dosyalara zaten çoğu copy paste diğer dosyalardan kopyalanmış, alınmış, konmuş. Ne için söylendi, niye söylendi, hangi amaca uygun söylendi, neden böyle bir dosyanın içerisine girdi hiçbir şey belli değil. Ama koymuşlar dosyanın içerisine, göndermişler. Hani kalabalık görünsün, işte yoğun 80 koli dosya gönderdik falan demek için herhalde böyle bir şey yapmışlar. Ve sonuç itibariyle bir numaralı denen şey 6 sayfalık bu bilirkişi raporu, bir savcı, iki polis memuruyla Gülen hareketi terör örgütü ilan edilmiş, Amerika'ya da toplanmış dosya olarak gönderilmiş. Hani o Erdoğan'ın yıllardır kürsülerde söylediği, miting meydanlarında söylediği, AKP'li kurmayların üzerinden politika yaptığı, Amerika'ya deliller verdik, koliler dolusu dosya gönderdik ama Amerika bize Gülen'i vermiyor çünkü kendi adamı falan dedikleri dosyanın özü, özeti bu. Ben size mahkeme kayıtlarından özetleyerek anlatıyorum. Şimdi buyurun sorun, kendi AKP'li seçmene soralım ya da AKP taraftarlarına soralım. Ya havuz medyasında çıkan haberleri herhangi bir delil koymadan, herhangi bir delil ortaya çıkartmadan toplayıp Amerika'ya dosya olarak ve iki polis memurunun yazdığı akla ziyan bir bilgi notunu bilirkişi raporu olarak bir numaralı delil olarak Amerika'ya gönderirseniz o dosyadan ne beklersiniz? Ya da şöyle soralım, sizin gerçekten Fethullah Gülen'i Türkiye'de almak gibi, Türkiye'ye gönderilmesini istemek gibi bir niyetiniz var mı? Niyetiniz varsa tekrar söylüyorum, Amerikalılar dedi ki, mahkemeden bilerek söylüyorum, hani bu gizli kapak değil çünkü mahkemeler herkese açık burada. Alexandria Mahkemesi'nde 2020 Temmuz'unda yaşandı bu diyalog. Biz her türlü işbirliğine hazırız. Hatta Türkiye'ye ekip yollayalım. Bu dosya nasıl hazırlanır size gösterelim. Elinizde delil varsa gönderin dediler. Can Baltu'nun kitabında var. Trump ya bir çaresine bakın Gülen'i gönderin diyor ekibine. Ama ekibi de diyor ki ya efendim yani delil yok. Hiçbir madde yok. Hukuki hiçbir gerekçe yok. Sonuç itibariyle Amerika'ya gönderilen ve tonla evrak koyduğumuz dediğiniz dosyanın özeti, hikayesi bu. Bir savcı, iki polisle bir hareketi terör örgütü ilan eden bir Erdoğan rejimi. Evet, tercih karar sizin. Yani o söylenen propagandası yapılan iade dosyasının özetini ben size anlattım ve en güçlü delil olarak gösterilen bir numaralı delil olarak listeye konan, evrakların içerisinde konan, listede konan bilirkişi raporunu özetleyerek size anlattım. Toplam 6 sayfaydı zaten. Durum bu. Yani ve dönüp bakalım gerçekten Erdoğan rejiminin bütün devlet imkanlarına rağmen elinde istihbaratından, savcısından, hakiminden her yerinde parti devletine döndü Türkiye. Bütün bu imkanlarına rağmen binlerce, on binlerce kişi gözaltına aldılar. Yüz binlerce kişi soruşturmadan geçti. İşkence de hayatını kaybeden insanlar oldu. Ellerindeki her türlü imkana rağmen 5 yılın sonunda elle tutulur tek somut delil üretemeyip, delil bulamayıp o delili de Amerika'ya göndermiyorlarsa çok temel bir soru sormak gerekir diye düşünüyorum. O da acaba size söylenen terör örgütü söylemi, 15 Temmuz söylemi doğru olmayabilir mi? Biraz sorgulamakta fayda var diyorum. Evet, bu videoyu da burada bitirelim. Önümüzdeki videolarda, dosyalarda görüşmek üzere. Kanala abone olur, yayınları beğenir, yorum yazarsanız daha fazla insana ulaşma imkanı doğar. Bu ara tekrar hatırlatayım. YouTube kanalım kuruluşunun hemen akabindeki ilk haftasında Türkiye'de yasaklandı. Adımla arama yaptığınız zaman YouTube'da yok böyle birisi diye çıkıyor. Ben de değişik platformlardan size ulaşmaya çalışıyorum. Eğer ayarlarınızda ülke ayarını değiştirirseniz kanala doğrudan da ulaşma imkanı bulabilirsiniz. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere.